Turizm Bakanlığı Tanıtma Genel Müdürü Cumhur Güven Taşbaşı, İngiltere'de yaşanan ekonomik kriz sonucu turizmde yaşanması muhtemel iptallere karşı Muğla Valiliği'nin düzenlenen toplantı sonrası konuyla ilgili çalışmalar yapıldığını söyledi. Şubat ayı içerisinde İngiltere'de yaşanan ekonomik gelişmelerin ardından özellikle emekli kesiminde başlayan rezervasyon iptalleri ilgili tedbirler alınıyor. Konuyla ilgili Muğla Valiliği ile bir toplantı yaptıklarını ifade eden Kültür ve Turizm Bakanlığı Tanıtma Genel Müdürü Cumhur Güven Taşbaşı, Kent Haber'e şu açıklamaları yaptı.
Yani İngiliz pazarında özellikle İngiltere'de ekonomik durumunun kötüye gitmesi ve İngiltere'de sürekli gösterilerin, halkın bir takım tepkilerini sokağa dökmesi, emeklilere, çalışanlara ilişkin devletin uyguladığı bazı kesintiler nedeniyle İngilizler yüzde sekizi yurt dışına çıkmama kararı gibi bir karar almış durumda gözüküyor. Yani seyahat etmekten yüzde sekizi vazgeçmiş.
Hı hı.
Bu oran Türkiye'ye yönelik olduğunda yüzde yirmileri bulmuş gibi gözüküyor. E, rezervasyonlarda böyle bir Şubat ayı itibariyle bir gerileme gözüküyor.
Hı hı.
Bunu biz tespit eder etmez hemen e, Sayın Valinin Başkanlığında, Muğla Valisi Başkanlığında bir komite olarak toplandık. Toplantıda turizm sektörünün önde gelenleri, bileşenleri, biz, e, kamu olarak biz Kültür ve Turizm Bakanlığı ve şey e, e, valilik vardı. Bunun üzerine buna hemen müdahale etmemiz için bir acil kriz merkezinin kurulmasının doğru olacağını ve tur operatörleriyle görüşerek geçen yılki getirdikleri ziyaretçi sayısının altına düşmemeleri için onlarla birlikte hareket etmemiz gerektiğini, gerekirse sübvanse etmemizi, hatta gerekirse bazı bonuslar e, vermemizin doğru olacağını düşünerek böyle bir çalışma başlattık.
Hı hı.
E, ve hemen tur operatörleriyle de görüşmeye başladık. E, önümüzdeki günlerde de bu devam edecek. Ayrıca e, Türkiye'ye tur gönderen tur operatörlerinin e, belli çalışanlarını özellikle Kuzey İngiltere'den Muğla bölgesinde bazı workshoplara çağırıp buranın ne kadar huzurlu bir yer olduğunu, çünkü e, bu son Orta Doğu olayları da İngilizleri biraz olumsuz etkileyebilir diye böyle bir görüş var. Burada bir takım workshoplar yapıp çalışmalar yapacağız. Ayrıca buradan bir grup götürüp orada e, Tur operatörleri ve seyahat ajantalarının çalışanlarına Türkiye ile ilgili sunumlar yapacağız. Böyle bir agresif bir çalışma içerisine gireceğiz. Ve umuyoruz önümüzdeki yılın altına e, düşmeyecek ve hatta üstüne çekmek için gayret edeceğiz. Çünkü diğer yerlerden, yani e, İngiltere dışından bu bölgeye ve Türkiye'ye yapılan rezervasyonlar çok iyi durumda. Bir tek İngiliz pazarında böyle bir olumsuzluğun olması İngiltere'de yaşanan bu ekonomik e, problemlere, ama bunu, bunun için de gerekli tedbirleri almanın doğru olduğunu düşünüp böyle bir toplantı yaptık.
Evet.
Çok da faydalı geçti. Hemen yarına tezi yok. E, çalışmalara da başlıyoruz. E, Thomas Cook'la görüştük. Şimdi T U I ile görüşeceğiz. Thomas Cook'la yaptığımız görüşmeden çok olumlu sonuçlar aldık. Faydalı olacağını söylediler. E, kendilerinin desteklenmesi halinde e, düşüş olmayacağını, rezervasyonların birlikte reklam yaparak bunları e, parasal olarak destek.
Taşbaşı, destek kapsamında tur operatörleriyle görüşmeye başladıklarını ve İngiltere'den Türkiye'ye satış yapan acente görevlilerini Muğla bölgesine çağırıp workshop düzenleyeceklerini, bu bölgenin huzurlu bir yer olduğunu anlatacaklarını söyledi. Taşbaşı, son Orta Doğu olaylarının da bu iptalleri etkileyebileceğine ilişkin bir görüş olduğunu da belirterek, Türkiye'den de İngiltere'ye bir grup götürüp İngiltere'de acente çalışanlara yönelik bir çalışma yapacaklarını da sözlerine ekledi. Taşbaşı, yapılacak çalışmalar sonunda İngiltere'den gelecek turist sayısının düşmeyeceğini umduğunu, İngiltere dışından Türkiye'ye yapılan rezervasyonların çok iyi durumda olduğunu, sadece İngiliz pazarında ekonomik krizden sıkıntı yaşandığını da ifade etti. Taşbaşı ilk olarak Thomas Cook ile görüştüklerini, T U I ile görüşeceklerini söyledi. Görüşme yapılan tur operatörlerin reklam ile destekleme yapıldığı takdirde rezervasyonlarda düşme olmayacağı yönünde kanaatlerini de ifade ettiklerini açıkladı.